Evet sevgili arkadaşlar, Fizikle Kal YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle sabırsızlıkla beklediğiniz bir konuyla geliyorum karşınıza. O da nedir? Kuvvet, hareket, TYT ve AYT konusu. Dolayısıyla şimdi kuvvet, hareket 1 anlatacağım. Yani TYT'de çıkacak bir konu. Hocam yakında çıktı mı? 2020'de çıktı arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Kuvvettir. Hazırsanız ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Başlamadan önce ne yapıyorsunuz? Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Ve kuvvet hareket 1 diyoruz. Kuvvet nedir? Cisimleri hareket ettiren, duran cisimleri hareket ettiren, hareket halindeki cisimleri durduran etkiye kuvvet denir. Ya da bir başka deyişle cisim üzerinde şekil değişikliği yapan etkiye kuvvet denir arkadaşlar. Yani bu ne demektir? Şu anda gördüğünüz gibi kalemim duruyor. Duran kalemi ne yaptım? Hareket ettirdim. Hareket ediyordu kalemim, durdurdum. O zaman buna ne uyguladım? Bir kuvvet uyguladım. Bakın yukarı aşağı hareket ettirerek bir ne uyguladım? Kuvvet uyguladım. Örnek veriyorum. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynuyor. Kimle? Juventus'la. Dakika 90. Maç 0-0. Topun başında Alex. Kazanılmış bir serbest vuruş. Alex geliyor, vuruyor ve 90'a takıyor, gol oluyor. Ne yaptı Alex sevgili arkadaşlar? Topa bir kuvvet uyguladı ve muhteşem bir gol attı. İşte kuvvet bu arkadaşlar. Cisme uygulanan etki. Peki kuvveti neyle ölçüyoruz arkadaşlar? Kuvveti duyamadım. Eşit kollu teraziyle diyen bir arkadaşımız var. Maalesef arkadaşım. Neyle ölçüyoruz? Dinamometre ile ölçüyoruz. Kimleri dinamometre ile ölçüyorduk hatırlıyorsanız? Ağırlık ve kuvveti dinamometre ile ölçüyoruz. Dinamometrenin halk arasındaki adı neydi? El kantarı idi. Unutmuyoruz. Uluslararası birim sisteminde yani SI'da kuvvetin birimi nedir? Ağırlık birimi olan Newton'dur. Bunu bulan Isaac Newton olduğu için N harfiyle gösteriyoruz. Evet, doğada temel kuvvetler var mıdır? Vardır arkadaşlar. Kaç tanedir? Duyamadım. 4 tane diyorsunuz. Süper arkadaşlar. Peki nelerdir? Birincisi güçlü güçler, güçlü Nükleer kuvvet. Bu ne yapar? Nerede bulunur? Atomun çekirdeğini oluşturan tüm parçacıkları bir arada tutan çok şiddetli bir kuvvettir. Ve doğadaki en güçlü kuvvet, bunun adı neymiş? Güçlü nükleer kuvvet. İkincisi zayıf nükleer kuvvet. Bu nerede bulunur? Pek çok parçacığın, hatta pek çok atom çekirdeğinin kararsız olmasının en önemli nedenidir. Zayıf nükleer kuvvetin etki ettiği parçacık bozularak kendisine akraba bir parçacığa dönüşür. Bu kuvvet en önemli özelliği nedir? Kısa menzillidir. Güneşin çekirdeğinde hidrojen helyuma dönüşmesinde bu kuvvet nedir? Etkilidir diyoruz arkadaşlar. Üçüncüsü nedir arkadaşlar? Elektromanyetik kuvvet. Nerede kullanılıyor? Şu an tıpta, teknolojide kullanılan en önemli kuvvettir. Peki nedir bu? Elektrik yüklü parçacıkların birbirine itme veya çekme şeklinde uyguladıkları yüklerinden. En önemlisi neymiş? Yüklerinden kaynaklanan bu kuvvete elektromanyetik kuvvet denir. Mıknatısın demir tozlarını çekmesi nedir? Buna bir örnektir. Atomun çekirdeğindeki protonların dolanan elektronlara arasında kuvvet nedir? Yine bu kuvvetin etkisindedir arkadaşlar. Mesela telefonlarımızda elektromanyetik kuvvet vardır. Televizyonlarda elektromanyetik kuvvet vardır. Elektromanyetik yani dalgalar vardır. Dolayısıyla bunlar da bize ne olarak döner? Kuvvet olarak döner arkadaşlar. Başka nerede kullanılıyor? Mesela hızlı trenler var değil mi? Değişik ülkelerde, Japonya'da. Mesela raya temas etmiyor. Altta mıknatıs var, üstte mıknatıs var. Ve bunlar birbirini ittiği için, elektromanyetik kuvvet uyguladığı için havada gidiyor. Sürtünme çok aza indiği için hızı çok yükseklere çıkıyor. Saatte hızı kaça çıkıyormuş? 700 km bölü saate çıkıyormuş arkadaşlar hızı. Evet, dördüncüsü kütle çekim kuvveti. Evrendeki iki varlığın kütlelerinden dolayı birbirine uyguladıkları kuvvettir. Aralarındaki uzaklık ne olursa olsun her iki kütle birbirine çekim kuvveti uygular. Eğer kütle varsa birbirlerine ne uyguluyormuş? Çekim kuvveti uygularlar arkadaşlar. Bu bir başka de işte neydi hatırlıyor musunuz? Kepler'in çekim kanunlarında olan kuvvetlerden bir tanesi. Dünyanın etrafında ay dolanırken mesela dünya ile ay birbirlerine uygular. Çekim kuvveti uygular. Kuvvet vektörel bir büyüklüktür. Üzerine vektör yazarsam F1 eşittir eksi F2. Ama vektör koymasam skaler büyüklüğüdür. O da nedir? Coulomb kuvveti yani bu. Bir başka da işte ona benzer. G dünya çekim ivmesi çarp G çarpı M1 çarpı M2 bölü aradaki uzaklığın karesiyle nasıl orantılıdır? Ters orantılıdır diyoruz. Evet, başka kuvvetle ilgili ne var arkadaşlar? Temas gerektiren kuvvetler var. Temas gerektirmeyen kuvvetler var. Mesela şu kalemi şu kağıdın üzerinde hareket ettirmem temas gerektiren bir kuvvet. Bu kalem neyle? Kağıtla kendisi arasında temas ediyor. Ancak şu şekilde hareket ettirsem temas gerektirmeyen Temas olmadı ama yine bir kuvvet uyguladım. Dolayısıyla temas gerektiren kuvvet nedir? İtiyorsak, bir cisme kuvvet etki ediyorsa bu temas gerektiren bir kuvvettir. Alex'in topa vurması. Temas gerektirmeyen kuvvet nedir? Biraz önce söyledim. Trenin raylara değmeden hareket etmesi. Yani aynı kutupların birbirini itmesi veya aynı kutupların birbirini çekmesi. Veya nedir? Bir ağacın altında yaz günü uzanmışsınız, hafif serinliyorsunuz, kafanıza bir elma düştü. Elmayı herhangi biri itti mi, herhangi biri attı mı? Hayır. O kendi halinde düştü. O zaman ona kuvvet uyguladı? Temas gerektirmeyen bir kuvvet ona uygulanmış oldu arkadaşlar. Örnek. Aşağıdaki yargılardan hangisi ya da hangileri doğrudur? Kütle çekim kuvveti doğadaki temel kuvvetlerden bir tanesidir. Doğru mu? Doğru. Dördüncü kuvveti. Bir cisim sabit hızla hareket ediyorsa dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Doğru mu? Doğru. Cisim sabit hızla hareket ediyorsa nedir? Cisme etkiye net kuvvet F net neydi arkadaşlar? 0. Kinetik sürtünme kuvveti cismin ağırlığıyla doğru orantılıdır. Fs neydi? MG K idi. Dolayısıyla cismin ağırlığı neydi? Mg idi. Doğru orantılı mı? Doğru orantılı. Demek ki yargılardan üçü de neymiş arkadaşlar? Doğru. Evet. <clears throat> Bir başka soruya geldik. Bu soru 2020'de artık yeni teknolojide çıkan sorulara benzer hazırladığım sorulardan biri. Bazen soruyor öğrencilerimiz, hocam bu soruları nereden alıyorsunuz? Bu soruları kendim hazırlıyorum arkadaşlar. Ali masasında durmakta olan fizik kitabını yanlışlıkla elle iterek yere düşürmüştür. Bu olayı gözlemleyen arkadaş Yusuf, Ali'nin kitabı yere düşürmesine şu yargılara varmıştır. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Bakalım ne yargılarına varmış Yusuf? Kitap masanın üzerinde temas gerektiren bir kuvvetle yere düşmüştür. Kitabı kim düşürdü? Ali. Ali kitaba temas etti mi? Etti. O zaman temas gerektiren bir kuvvet olmuş. Kitap yere düşerken doğadaki temel kuvvetlerden kütle çekim kuvveti uygulanmıştır. Kitabı masanın üzerinde ayıttı ama aşağı düşerken ne uygulandı? Yer çekimi kuvveti uygulandı. Ona ne diyoruz? Kütle çekim kuvveti diyoruz. Doğru. Kitap yere düşerken sabit hızla mı düştü? Yoksa sabit ivmeyle mi? Yer çekimi ivmesiyle, sabit ivmeyle. Sabit ivmeyle düştüğüne göre nasıl hızla yapmıştır bu? Hızlanmıştır arkadaşlar. Hızlanır. Yani sabit hızla düşmez. Dolayısıyla yargılarımızda neler doğruymuş? 1 ve 2 doğru arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi hareket. Hareket nedir? Bir cismin seçilen bir noktaya göre zamanla yer değiştirmesine hareket diyoruz arkadaşlar. Hareketle ilgili önce kavramları bir anlatalım. Bu kavramları kafamızda güzel bir yer edinsin. Bu kavramlar çünkü sınavlarda bize kesinlikle sorulur. Yer değiştirme ne diyoruz? Bir hareketlinin son konumuyla ilk konum arasındaki vektörel uzaklığa diyoruz arkadaşlar. Üzerine çiziyorum, vektörel uzaklık. Delta x üzerinde vektör var.
Alınan yol diye niye diyoruz? Bir hareketlinin hareketi sırasında gittiği toplam yola aldığı yol denir arkadaşlar. Bunu örnek veriyorum. K noktasından 4 metre sağa gitmişiz. 3 metre yukarı gitmişiz ve L'ye gelmişiz arkadaşlar. Şimdi bu hareketlinin yer değiştirmesi KL arasındaki vektörel uzaklık. Dolayısıyla 90 derece 3, 4, 5 üçgeninden burası 5 metre. Bu hareketin yer değiştirmesi 5 metre arkadaşlar. Ama aldığı yol 4 metre aldı. Yukarı 3 metre aldı. Toplam 7 metre. Eğer yol doğrusalsa A'dan B'ye gitti. Kaç metre? 8 metre. Sonra B'den tekrar geldi 3 metre. Yer değiştirmesine bakıyorum. İlk konumuyla son konum arasındaki uzaklık. Yani 8 gitmiş, 3 gelmiş. O zaman ne kaldı? 5 metre. Delta X vektör olarak yani yer değiştirmesi 5 metre. Aldığı yol ne kadar arkadaşlar? 8 metre gitti. Sonra 3 metre geldi. Toplam 11 metre yol almış oldu. Özellikle söylüyorum. Yer değiştirme neymiş? Hareketlinin son konumuyla ilk konum arasındaki vektörel uzaklığıymış. Buna çok dikkat ediyoruz. Alınan yolla karıştırmıyoruz. Konum nedir? Herhangi bir referans noktası olan vektörel uzaklığa konum denir arkadaşlar. Mesela burada gördüğünüz Cin Alex. A'ya olan uzaklığı 5 metre, B'ye olan uzaklığı 3 metre. Seçtiğim referans noktasına göre değişiyor. Tamam mı arkadaşlar? Hız bir cismin birim zamandaki yer değiştirmesine denir. Vektöreldir. Üzerine vektör işareti koymuşum. Delta x bölü t. Delta x nedir? Son konumdan ilk konumu çıkardım. Geçen süreye böldüm. Alınan yol birimi metre. Zaman birimi uluslararasında saniye. Hızın uluslararasındaki birimi metre bölü saniye arkadaşlar. Sürat yine karıştırılan bir şey. Süratın üzerine bakın. V ile gösterilir. Bu da ok işareti yok arkadaşlar. Hız. Lan sürati karıştırmayın. Hız vektörel bir büyüklüktür. Sürat skaler bir büyüklüktür arkadaşlar. Birim zamanda alınan yola sürat denir. V eşittir x bölü t. Metre bölü saniye birimi metre bölü saniye. Şimdi bakalım bir hareketlinin yer değiştirmesi süratiyle ilgili bir kısa bir soru. Şekildeki hareketli K noktasından L noktasına 2 saniyede geldiğine göre hızı nedir? Sürati nedir? Şimdi hızı bulabilmem için neydi? Yer değiştirme bölü geçen zamandı. Yer değiştirme neydi? İlk konum ile son konum arasındaki vektörel uzaklıktı. O zaman K ile L arasındaki vektörel uzaklığa bakıyorum arkadaşlar. 90 derece. 3, 4, 5 üçgeni 8, 6. O zaman burası 10 metre. O zaman 10 metre ise bu hareketlinin yerde hızına bakıyorum.
Yer değiştirmesi 10. Geçen süre 2 demiştim. O zaman 10 bölü 2 5. Bu hareketlerin hızı 5 metre bölü saniyeymiş arkadaşlar. Süratine geldim. Sürat neydi? Alınan yol bölü zamandı. Alınan yola bakıyorum 8. Yukarı çıktım 6, 14. O zaman sürati arkadaşlar 14 bölü 2. Yani 7 metre bölü saniye. Gördüğünüz gibi hızla sürat aynı çıkmadı arkadaşlar. Hız neymiş? Yer değiştirme bölü zaman. Sürat neymiş? Alınan yol bölü zaman. Matematikteki hız problemleri hepsinin adı arkadaşlar sürattir. Orada yanlış bir tabir kullanılıyor. Onun adı sürat problemidir sevgili arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. İvme. Birim zamandaki hız değişimine ivme denir. Bir daha söylüyorum. Birim zamandaki neymiş? Hız değişimi. Son hızdan ilk hızı çıkardık. Vektörel bir büyüklük. İvme vektörel. Geçen süreye böldüm. Hızın birimi neydi? Duyamadım. Metre bölü saniye diyorsunuz. Harikasınız. Zaman birimi saniye. Metre bölü saniyeyi saniyeye böldüm. İvmenin birimi çıktı. Metre bölü saniye kare olarak karşıma çıktı. Unutmuyoruz. Şimdi geldik grafik yorumlamalar arkadaşlar. Burayı çok dikkatli takip ediyorsunuz. Çünkü burada önemli bilgiler vereceğim. Bu bilgileri kafanızda iyi tutarsanız grafiklerde hiçbir şekilde zorlanmazsınız. Zaten fizik kolay anlaşılır bir ders. Şimdi geldim grafiklerle ilgili. Şimdi XT grafiği ne demek? Yol zaman grafiği. VT hız zaman grafiği. AT ivme zaman grafiği. Şimdi arkadaşlar örnek veriyoruz. Bir hareketli hiç hızını değiştirmeden sabit gitsin. Kaçla gitsin? 10'la gitsin. Bakın hız hep 10 olsun. 1 saniyede hızı 10 olsun. Bu hareketlinin konum zaman grafiğini ve ivme zaman grafiğini çiziyorum. Şimdi konum zaman grafiğine bakıyorum. Hareketli hızını hiç değiştirmiş mi? Değiştirmemiş. VT grafiği bana bir şey verir mi? Bakın x'i çekersem buradan x eşittir v çarpı t. Yani v ile t'nin çarpımı alınan yolu verir. O zaman bu grafiğin altında kalan alan alınan yolu verir. 10 çarpı 1. Şimdi geldim konum zaman grafiğini çizmeye. Konum zaman grafiğini çiziyorum arkadaşlar. Ne yaptı? Başlangıçta sıfırdan başladım. Duruyoruz, sonra 10 sabit hızla gitmiş. O zaman bakın konum zaman grafiğini çizdim arkadaşlar. Burası 1. Kaç metre yol aldı? Altında kalan alan 10 metre yol aldı. Dolayısıyla bu grafiğin eğimi de ivmeyi verir. Çünkü bu ne demek? Eğim karşı bölü komşu. Karşı kim? X. Komşu kim? T. X bölü T. O da eşittir V. O zaman 10 bölü 1 10. Doğru mu? Doğru.
Her zaman üstte mi olur? Bazen hareketli yön değiştirmiş olabilir. Örnek veriyorum, bu hareketli bu tarafa doğru 10'la gitmiş. 10 metre bölü saniye hızla gitmiş. Diğer bir hareketli 10 metre bölü saniye hızla bu tarafa gelsin. O zaman bu grafiği ne yapacağım? Burası artı olduğu için, burası eksi kabul ettiğim için aşağıya çizeceğim. O zaman bakın, eğer siyahla sol tarafa doğru giderse o zaman bu eksi 10 yapıp aşağıda göstereceğim arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yok. Burası yine 1. Bu da aynı şekilde hiçbir değişiklik yok. Yine doğrusal. Ve burası ne? Eksi 10. Burası 1. Bu eksi sadece ne belirtir? Yön belirtir arkadaşlar. Geldim bunların ivme zaman grafiğine. İvme neydi? Hızdaki değişim bölü zaman. Hızdaki değişime bakıyorum. İlk hızı 10. Son hızı 10. Ondan 10'u çıkardım. 0. İvmesi yok arkadaşlar. Sabit hızlı harekette ivme olmaz. İvme 0 arkadaşlar. Anlaşıldı? Gözlerinize bakıyorum. Süper anladık diyorsunuz. Harikasınız gençler. Sizlerle gurur duyuyorum. Evet, geldim şimdi. Hızı sabit olmayabilir. Hızı sabit değilse başka ne sabit olabilir? İvme sabit olabilir. İvme zaten değişken olmaz arkadaşlar kolay kolay. İvmesi sabit olsun. Kaç olsun? 2 saniye hareket etsin. İvmesi de 10 olsun. Şimdi AT grafiği bize bir şey verir mi? A çarpı T. At. Bakıyorum. Delta V bölü T eşittir A. O zaman delta V eşittir neymiş? At. A çarpı T hızdaki değişim verir. Bu hareketlinin ilk hızında 0 olduğunu söylüyorum. Ve 0, 0 ilk hızı. Dolayısıyla şimdi bakıyorum. 10 çarpı 2 20. Burası 20 metre bölü saniyeymiş arkadaşlar. Yani hızını verdi. İlk hızı 0 olduğu için 0'dan başladım. Kaça kadar gideceğim? 20'ye kadar. 20'ye kadar gittim bakın arkadaşlar. Dolayısıyla zaman grafiğini çizdim. 20 ve 2. Anlaşıldı mı? Harika. Eğer ivme sabitse arkadaşlar hız doğrusa bu şekilde nedir? Çizgiseldir. Ve konum zaman grafiği de parabolik olmak zorunda. Yani ikinci dereceden denklem gibi olmak zorunda. O zaman nasıl olacak arkadaşlar? Hızlanacak. Yani şöyle parabolik olacak. Buranın değerlerini yazıyorum. Burası 2. Çünkü zaman aynı. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan neyi verirdi? Alınan yolu verirdi. O zaman şurada bir dik üçgen var. Bu üçgenin bir kenarı 20, bir kenarı 2. 20 çarpı 2 bölü 2'den 2'ler birbirini götürdü. 20 metre kaldı. Alınan yol 20 metreymiş. O zaman buraya kaç yazdım? 20 yazdım arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Gördüğünüz gibi ne oldu? Parabolik oldu. Eğer ivme varsa Konum her zaman nedir? Paraboliktir. Hız her zaman nedir? Düzgün hızlanan veya düzgün yavaşlayan şekilde ivmenin değerine göre ne yapar? Değişir arkadaşlar. Bu artı yön. Artı yönde hareket etmiş. Eğer hareketli eksi yönde hareket etseydi o zaman ne yapacaktım? İvmeyi aşağıya yazacaktım. Veya şöyle söyleyeyim. Hareketli ilk hızı burada 0. Burada nedir? Son hızı 20. Tam tersi olabilirdi. Mesela araba düşünün. 20 ile gidiyor. Frene bastı. Durdu. Ne oldu? İlk hızı 20 idi. Son hızı ne oldu? 0 oldu. O zaman onu çiziyorum bakın. İlk hızı 20 idi arabanın. Son hızı ne oldu? 20, 0 oldu. Durdu. 20'den 0'a geldi. Ne kadar saniyede olsun mesela? 5 saniyede. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi hız zaman grafiğini çizdim. Şimdi bunu ne yapıyorum? İvmesini ve konum zamanını çiziyorum. Bunun eğimi ivmeyi verir. Karşısı kaç? 20. Komşusu kaç? 5. Çünkü V bölü T eşittir A. V eşittir A. Dolayısıyla 20 bölü 5 4. Şimdi 4'ü yukarı mı çizeceğim? Aşağı mı çizeceğim? Hemen buna bakıyorum. İvme neydi arkadaşlar? Son hızdan ilk hızı çıkartıp geçen süreye bölecektim. Son hız 0. İlk hız 20. 0'dan 20'yi çıkartıp 5'e bölüyorum. İvmeyi verecek. O zaman ne çıktı? Eksi 4 metre bölü saniye kare. Yani aşağıda çizeceğim arkadaşlar. Şurada. Gördünüz mü? Eksi 4. Geçen süre 5 saniye. Konum zaman grafiğine geldim. Ne yaptı? Hızlandı mı? Yavaşladı mı? Ne yaptı? Yavaşladı. O zaman bakalım altında kalan alan neyi verir? Yolu verir. 20 çarpı 5 hız zaman grafiğinden 100. Böldüm 2'ye 50. 50 metre yol almış arkadaşlar. O zaman ne yapacak? Yavaşlayacak. Yani boynu bükük olacak arkadaşlar. Burası 5. Burası da kaç olacakmış? 50. Evet, anladık mı arkadaşlar? Hocam harikasınız diyorsunuz. Çok güzel anladık diyorsunuz. Evet, anlamadığınız yerlerde videoyu durdurup ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Tekrar tekrar inceliyorsunuz. Dolayısıyla bunları incelediğinizde göreceksiniz ki fizik dersi hiç de zor değil. Sizleri çok seviyorum ve ne diyorum? Fizikle kalın diyorum.